Çok kıymetli Enderun YouTube kanalı dinleyicilerimiz, aile konulu sohbetimizin bir başka konu başlıklarıyla yine karşınızdayız. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Aile oluştuktan sonra bazı hususlara yine dikkati çekmeye çalışacağız. Bazı başlıkları ele alacağız. Bunlardan bir tanesi de şöyle olacak. Efendim, yine kriz anlarında ya da bazı meselelerle karşılaştığımız zaman benim de yapmam gereken bazı şeyler varmış diye aklımızın ucundan geçirmeyebiliriz. Yani durumdan ve vazifeden, halden kendimize bir vazife çıkartamayabiliriz. Olması gereken şey şu. Şu halde ve bu durumda, bir krizde, bir vakada burada benim yapmam gereken nedir? Bana uygun olan, şık düşecek davranış, ifade, nasıl bir tarz ve davranış sergilemem gerekir ki bana yakışsın, bana yakışanı yapmış olayım? Bu soruyu sık sık sormamız gerekir. Hem kriz yönetimlerinde bana yakışan nedir? Bu pozisyonda yapmam gereken nedir? Sorusunu zaman zaman sık sık sormam gerekir. Eşler bunu sormakta genelde kaçınırlar. Daha çok karşı taraftan bekleriz. Karşı tarafın kendine yakıştığı gibi davranmasını bekleriz. Karşı tarafın sorumluluklarını yerine getirmesini bekleriz. Karşı tarafın aynı pozisyonda, aynı durumda ne yapması gerektiğiyle alakalı çok kafamızdan şeyler geçebilir. Şunu yapmalıydı, bunu etmeliydi. Tamam, bunlar da doğru olabilir. Fakat sen ne yapmalıydın? Sen sana düşeni yaptın mı? Sana yakışan neydi de yaptın ya da yapmadın? Dolayısıyla öncelikle sorulması gereken soru, ben bana yakışanı yaptım mı? Bana yakışan nedir? Gerekli pozisyonda, gerekli durumlarda, gerekli anlarda vazife çıkartarak üzerime vazife olanı yapabildim mi? Bu soru çok daha mühim ve önemlidir. Değerli dostlar, evlilikle birlikte aslında aynı otobüse ya da aynı araca binmiş insanları birlikte yolculuk yaparken düşünebiliriz, hayal edebiliriz. Ankara'dan bir otobüse bindik. Otobüsün yolcularından bir tanesi İstanbul'a gitmek istiyor, bir tanesi Van'a gitmek istiyor. Burada hedef ve gaye birliği yoktur. Evet, bir araca binmişler. Otobüsteler. Ama aslında bir tanesi yanlış otobüse binmiş.
Dolayısıyla aile kurumuna birlikte adım atıyorlarsa burada bu aile kurumuna bindikten sonra, bu aile kurumuna yerleştikten sonra hedef ve gaye birliği mutlaka olmalıdır. Taraflar aslında yolculuğa çıkarken yolculuğun nereye olduğunu, hangi istikamete olduğunu mutlaka bilmeleri gerekir. Bu istikametin iki cihan saadeti derler ya, dünya ve uhrevi, dünya ve ahiret huzur ve mutluluğu olduğunu gözden kaçırmamak gerekir. Dünyası berbat olanın ahireti abat olmaz. Dolayısıyla atalarımız iki cihan saadeti kelimesini dururken kullanmamışlar. Boş yere kullanılmamış. Burada dikkat edilmesi gereken husus, iki cihan saadetini, dünya huzurunu, dünya mutluluğunu ve ahiret birlikteliğini ve beraberliğini hedefleyebilmek bu yolculuğun ana hedeflerinden biri olmalıdır. Eşlerin birkaç ders önce bahsettiğimiz bir konu vardı. Eşlerin aşkla, muhabbetle ve sevgiyle birbirlerine bakmalarından ziyade eşlerin aynı tarafa, aynı istikamete, aynı hayallere, aynı hedeflere doğru bakabilmeleridir evlilik demiştik. Hedeflerimizi ortaklaştırabilmek, ortak hale getirebilmek, varsa bireysel hedefleri yerine getirebilmek ve gerçekleştirebilmek için imkan ve fırsatlar sunabilmek. Ama aynı zamanda ortak hedefler belirleyip onların etrafında bir takım çalışmalar yapabilmek ve aileyi oraya doğru götürebilmek de bizim aile kurumumuzun gayretlerinden biri olmalıdır. Bu hususlar yerine getirilirken yine sorulması gereken bir soru da şudur. Eşim bir türlü değişmiyor. Yıllarca uğraştım, eşimi değiştiremedim. Peki bu soru ne kadar doğru? Sen hiç değiştin mi? Sen hiç değişim için çaba sarf ettin mi? Aslında değişmesi gereken yoksa sen miydin? Hiç üzerimize alınmadığımız anlar oldu mu? Değil mi? Bu soruları mutlaka sormamız gerekiyor. Hep eşimiz değişmeli, o adım atmalı, o küssek barışmak için ilk adımı atmalı, o fedakarlık yapmalı, o kabullenmeli. Biz zaten iyiyiz, biz zaten adım attık, biz zaten fedakarız, biz zaten iyi insanız, değil mi? İşte burada acaba benim de yapmam gereken şeyler var mı? Bu sorular mutlaka sorulması gerekir. Eşimi değiştirmeye çalışmaktan ziyade kendimizi değişime ve gelişime açık tutmamız lazım. Bazı insanlar vardır ki ne değişime ne de gelişime açıktır.
İnsan dünya gibi değişen bir varlıktır. Dünüyle bugünü aynı değildir. Değişirken gelişime açık olursak hiç olmazsa gelişmiş oluruz. Mutlaka değişeceğiz. Değişim eksiye doğru, olumsuza doğru olmamalı. Olumlama yaparak güzele, iyiye, hayra doğru gelişmeye çalışmamız gerekir. En azından buraya doğru açık olursak, kendimizi açık hissedersek daha verimli, daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Kısacası bir değişim bekleniyorsa, ailede bir değişim bekleniyorsa bunu eşimizden önce kendimiz adım atarak değişimi başlatmamız gerekir. Ben değişiyorum, gelişiyorum, aynı şekilde senin de değişimini ve gelişimini bekliyorum deme hakkını kazanabilmemiz gerekir. Kıymetli dostlar, bir başka hususta evlilikle birlikte aslında takındığımız, edindiğimiz en önemli rol karı koca rolüdür. Bu roller daha sonra anne baba rolüne evrilir. Fakat hiç ihmal edilmemesi gereken, asla taviz verilmemesi gereken rol anne baba rolünden daha önemli olan karı koca rolüdür. Karı koca rolünü hiç bırakmadan, eş olduğumuzu unutmadan anne baba olursak burada daha sağlıklı, uzun yıllar sonra yine beraber ve mutlu olabileceğimiz bir yuvanın temellerini atmış oluruz. Karı koca rolünü çok güzel üstlendikten sonra anne baba olup da karı koca rollerini unutursak çok iyi bir anne baba oluruz. Fakat çocuklarımız gün gelir yuvadan uçunca bırakmış olduğumuz eski rolümüze dönmekte zorlanırız. Dolayısıyla ahir ömrümüzde belli bir yaşa ulaştıktan sonra anne baba rolünü çokça oynadığımız için, çok çok öncelediğimiz için, karı koca rolünü çok ihmal ettiğimiz için aslında unuttuğumuz bir role tekrar bürünmek bizi çok zorlayacaktır. Önemli olan burada dikkat edilmesi gereken edindiğimiz ilk rolü, karı koca rolünü devamlı ve suretli bir şekilde hiç ihmal etmeden, hatta önceleyerek bu rolleri devam ettirmek. Bu anne baba rolüne gölge düşürmez. Anne baba rolünü ihmal etmemizi gerektirmez. Fakat bizim önceliklerimiz önce kendimiz, önce yuvamız, mutlu bir eşler arasında, yani mutlu bir karı koca olunduğu zaman ancak iyi bir anne baba olunabilir.
Birinci rolümüzü ihmal edersek, karı koca rolümüzü ihmal ettik. İyi bir anne baba rolünü oynamaya çalıştık. Aslında mutluluğumuzu ve mutluluğumuza yatırım yapılacak olan vasıtalarımıza ihmal ettiğimiz için mutlu olmayan bir karı kocanın iyi bir anne baba olamayacağını görmüş olacağız. İyi bir anne baba olmak mı istiyorsunuz? O zaman mutlu birer eş olun. Ben çok iyi bir anne ve baba olmak istiyorum diyorsanız çok iyi bir eş olmanız gerekir. Neden? Mutlu olabilirseniz bu yuva ayakta kalır. Mutluluğunuza yatırım yaparsanız, mutluluğunuzu daim kılmaya çalışırsanız siz iyi bir anne baba rolünü oynayabilirsiniz. Mutlu olmayan bir baba, mutlu olmayan bir eş, hanım asla iyi bir anne, asla iyi bir baba olamaz. Mutlaka yarım kalır. Değerli dostlar, ilk edindiğimiz rol karı koca rolüdür. Bunu ölene kadar devam ettirmemiz gerekir diyoruz. Diğer roller ancak bu rollerin iyi oynanmasına bağlı olduğunu ifade etmek istiyoruz. Efendim, bir dersimizin ya da bir sohbetimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.